Evet, görmüş olduğunuz gibi kedi merdivenimiz, kolyemiz. Ee, ben e, bu şekilde ördüm ve bu son kısmına doğru e, organze e, kurdele kullandım. Böyle aparatlarımla. Şuradaki bu şekilde toplar yap, top yaptım ve zincirle süsledim. Siz de e, keyfinize kalmış tabii ki, nasıl modeli siz vereceksiniz. E, isterseniz bütün de örebilirsiniz. Ama ben yeterli diye düşündüm. Abartmak istemedim. Bu da küpesi onun. E, ve size şu görmüş olduğumuz örgü kolyemizi ileriki zamanlarda anlatacağım. Hoşça kalın.